Tek kelime bilmiyor. Dedim ki ya mümkün değil. Böyle bir şey mümkün çok iyi. Önce onu bir İngilizce yarışma takımına aldılar. Onun takımı birinci oldu yarışta. Ondan sonra dedi ki şey yapın. Ne yapmayı seviyor?
Hadi ya.
Dedim ki YouTube izliyor. İngilizce izlesin.
Abi nerede abi?
Evet diyorlar zaten YouTube sana YouTube izlemeni yasaklıyorum. Böyle bir aktı tamam bir şeyden böyle. Ay, bir şartla dedim müsaade. İngilizce izlersen müsaade ederim. Abi bir yıl evvel Aralık ayında başladı. Haziran'da Oxford'un sınavına sokuldu. A2 aldı ki Cambridge'den B1 aldı.
Abi işte o hafızayla o zekayla o çocuğun başarılı olması öyle.
Yani İngilizcesi yani
Tabii yönlendirmek. Bak ne güzel yönlendirmişler mesela.
evet. Ben gittim hocadan geçen sene, sene sonunda özür diledim. Hediye aldım, hediye verdim. Dedim siz haklıymışsınız. Şu anda annesi önce şey Burak Bora mezunu annesi. Şu anda annesinden akıcı konuşuyor İngilizce. Neredeyse benim kadar konuşuyor. Romanya'ya gitti falan çatır çatır herkesle İngilizce konuşuyor.
Benim kız da öyle abi.
Taksiciyle muhabbet ediyor.
Benim kız da 3 yaşından beri İngilizce zaten vallahi büyük bir patron. Ama o da 4'e yaşından beri Truva'da da başladı İngilizce.
He.
O da öyle diyor. YouTube'da da hep İngilizce seyrediyor. Oğlum çok önemli bir şey gerçekten.
Zaten şeyden belli oldu. Yunus daha böyle ufaktı tamam mı? Biz vermiyorduk genelde. Televizyon da yoktu evde zaten. Bazen şey yaparken bakıcı tutuyor. Tablet vermiş buna. Tamam mı? Tabletten YouTube'dan bu Paşa ile Koca Ayı diye bir Rus çizgi filmi var.
Var var biliyorum.
Abi çocuk Rusça konuşmaya başladı. Rusça şeyler söylüyor. Lan dedim bu ne diyor? Bir şey diyor. Sonra bak aha Rusça. Ya abi izlerken oradan kelimeler kapıyor ya.
Kalkıyor.
Daha 3 yaşında.
Küçükken
Ama ben de biliyorum. Yani ama şimdi bu sene yani bıraktım abi 15-16 saat aralıksız oynuyor bilgisayarda.
ne oynuyor abi? Roblox.
Abi Roblox oynuyor. O yani dönem dönem şeyleri var. Mesela geçen sene bu zamanlarda böyle fanatik Fortnite oynuyordu. Fortnite efendime söyleyeyim şey bir tane daha var. Neyse işte böyle first person çatı.
Ben çok bilmiyorum da yani. Benim kız sürekli Roblox'ta takılıyor.
Sonra sonra Brawl Stars cepten tabletten işte bir iki aydır falan Roblox'a sardı. Roblox'ta bir oyun varmış.
Benim kız da şu anda bir aydır Roblox'ta takılıyor. Abi öyle.
Ben dedim ki bak dedim oğlum. Ben söyleyeyim. Bizim amacımız seni yurt dışında okutabilmek. Ama bak annen emekli, ben emekliyim. Biz dedim seni hem
Abi aynen öyle ya.
de üniversiteye yurt dışına gönderemeyiz.
Abi en büyük kalem ya abi. Okutmadı mahvetti ya.
Hangi okulda?
Benim gönderdi de bir de jimnastiğe de ben biliyorum jimnastik biliyorum jimnastikten şey, okuldan daha çok neden jimnastiğe bağlı.
Biz de gönderdik. Ama işte değişti bizim Tarkan oldu.
Jimnastik abi bir getir götür hariç.
Okul ne oldu?
Okul devam ediyor Ya Bilmiyorum.
Kaç para?
O da herhalde 180 190 olursa ya her şeyin farkı güzel.
Bizim bu sene Yunus %55 burs aldı.
Ama ben jimnastiğe yapıyordum yani.
Ona rağmen biz bu sene 220 falan ödedik.
Burada sporculuk var. Bunun şansı verme yani. Herkes milli olacak. Abi Antalya'da bir yarışmaya gidiyoruz. 20-25 bin liradan aşağı çıkamıyor. Bak şimdi Allahsızlığa bak ya. Haziran'da yarışma var Antalya'da. Abi tam sezonda o hayvan oğlu hayvan. Bari Haziran'a falan koymayı. Orada oteller öyle zaten pansiyonlu. Anahtar 25 lira daha yani orada da yarışma. Bu saçma, ben anlamıyorum. Antalya abi en pahalı yer ya. Bir de tam sezonda şimdi ben nasıl gidiyor onlar. Her yarışması 20 yard, 25 yard gidiyor.
Benim mesela kuzenim, dayımın kızı Kent Rönesans'ın yabancı diller koordinatörü. Abi bu sene 200 binden 600 bine çıkarmışlar ve eski yeni hiçbir velinin gözünün yaşına bakmamışlar.
Öyle öyle.
Acayip bir kaçış olmuş oradan bir geçmişini alan tutmuş ama asla şey yapmamış. Geri adım atmamış. Abi 600 bin liraya gözünü seveyim ya.
Ya sezonda çıkıyoruz da bak gitmeyince gitmeyecek hiçbir şey yapmıyor.
Ya bak. Abi 600 bin liraya yıllık Harvard'da okusun.
Kesin haklısın yani.
Harvard'da okusun.
Vallahi kesin.
Ne veriyorlar anasını satayım ya? Ne yapsalar herkes. Ben sana şey de söyleyeyim. Bak biz Tarhan olduk ya. Şu anda çok daha memnunuz gönderdiğimiz. Eğitim falan çok daha iyi. Daha bir okul gibi oldu. Her şeyi böyle takip ediyorlar. Ödevler şey, yapmayanlara yaptırımlar var, notlar düşük. Böyle şey, bol keseden not yok falan. Hoşuma gidiyor açıkçası o açıdan. Ama bu işte özel okul abi. Yunus bile şey, veliler kızmasın diye öğretmenler notu bol veriyor diyor.
Abi ben de o şeye gidiyorum, o veli toplantısına.
<laughs>
Ya abi diyorum, herkese iyi gidiyor diyorsun. Evet ama burada yani daha iyi yapın arkadaş kendiniz. Yani hiç bir araba yok kardeşim. Yok mu yani? Bütün çocuklar mı böyle gelin gel çocuklarına. Nefret oluyorum o şeyden.
Abi niye biliyor musun? Bak bizim bir arkadaşımız var, Yunus. Eşiyle ayrı bunlar 4-5 sene evvel. Kendisi büyütüyor kızını. Kız da Yunus'tan 6 ay büyük. Yani senin oğlandan da 6 ay büyük.
Yok.
Yani şey senin kızdan. Ya bir kere şey 4-5 senedir aklı gücü erkeklerde falan ama yani boyunda yaşından 4-5 yaş büyük ama abi kızda bir ya bir disiplinli çalışıyor. Abi otobüs sınavlarında full çekiyor kız devlet okulunda. Anasını satayım biz özel okulda okuyoruz. 8 yanlış, 10 yanlış.
Abi açısından gerçekten çocuk zaten dershaneye gidiyorlar. Abi ben planlıyorum, ya düşünüyorum daha doğrusu. Abi ben de size bir şey söyleyeceğim. Benim korkunç güzel piyano çalıyor. Ben abi piyano götürüyorum. Pazar sabahları ders alıyor, özel ders alıyor. Ama bence hepsinden yetenekli çünkü. Geriye çalıyor ya. O parmak
Müzisyen olabilir.
ama İstemiyor abi. Hiç yani öyle yetenek yani. Yetenekli gerçekten o sayede parçaları kavuşuyor. Zaten artık gidiyor, sürüyorlar ama hiç istemiyorsa o da enteresan durumu var.
Abi altyapısı olsun da sonradan ister belki.
Yani belki işte gerçekten çok güzel bir
Mesela ben Yunus'un en çok şeylerinden şeylerim abi acayip acayip şeyler yapmaya başladı. Bak Yunus şu anda okulda ortaokul, tüm ortaokulların en miniği.
Evet.
Boyut olarak.
Yaş olarak da genç olarak da.
He?
Yaş olarak da şöyle aralık olduğu için yani.
Ya ondan küçük bir arkadaşı var. 1.72 boyunda çocuk.
Oo.
Aralık 1.8 doğumlu.
Abi ya.
1.72 boyunda 75 kilo boyraz bir çocuk var.
O da kötü bir şey be abi. O da çok kötü bir şey.
Abi ona yakın bir sürü çocuk var böyle dev gibiler yanlarında. Ama abi ne sosyal becerisi var herifin. Okulun o yaş grubunun bütün böyle iri kıyımları Yunus'un özel koruması.
Abi bu akulla alakalı.
Yunus'a ha, Yunus'a dokunan olursa işte bir tane başka sınıftan çocuk haber göndermiş.
Bu akulla alakalı. Gerçekten.
Şimdi yan odada bilgisayardan oyun oynuyorlar. Bir yandan da online konuşuyorlar. Tamam, ben de duyuyorum, kapılar açık, kapı kapamak yasak bizde.
Evet.
İşte bir tanesi şey haber gönderiyor.
Konuşabiliyor.
Diyormuş ki o Yunus Emre diyormuş toprak kolu koluna dua etsin. O olmasa ben onu öldürürüm diyor. <laughs>